Allah sizin tövbenizi kabul etmek istiyor. Şehvetlerine uyanlar ise sizin büyük bir sapıklığa düşmenizi istiyor. Gerçekten şehvete uyanların temel bu ahlaklarından bir tanesi, yani gayelerinden, dünya yaşamlarından bir tanesi tamamen dünyaya daldıkları için, onun içinde boğulduklarından dolayı sizin de şey yapmanızı istiyorlar. Yani mutluluğu, o susadıkları, susamış, kavrulan yüreklerini zevk ve şehvetle doyurabileceğini zannediyorlar. Ve her türlü sapıklığa gidiyorlar. Her türlü artık çocuklara, hayvanlara, insanlara her türlü sapıklığa meyil ediyorlar. Ve bunu yeryüzünde bunların elinde olsa her türlü, yani bütün insanların sapıklık içerisinde boğulmasını ister yani, isterler. Bu yüzden siz onların hallerine, işte görünürdeki masum, güya adalet isteyen, güya şey hallerine sakın bakmayın. Şehvete meyil eden biri, şehvetin kulu, kölesi olan biri her türlü sapıklık beklenir, her türlü çıkarın şeyi tamamen elinde bir kukla olması düşünülür ama bunlar hiçbir suretle şey yapmazlar, yani bir acıma duyguları yoktur. Çünkü bir vicdan muhasebeleri ölmüştür ve bunlara siz eğer ki prim verirseniz yeryüzünde işte hayvanlar tabii ki de bakın bunların ana mesajları okuyun bakın ama alttaki söylenenler de dikkat, asıl onlara da dikkat kesilin. Siz bunlara izin verirseniz bu dünyada alanlara, onlar sizi kendileri gibi sapık olmanızı ve yeryüzünün tamamen sapıklar tarafından kuşatılmasını isterler. Ama imanlılar onlara özenmeyin. Düğünleriniz olsun, dernekleriniz olsun, yani haliniz tavrı. Ya siz onlara düğünde özeniyorsanız sizin onlardan, yani oraya gidiyorsunuz zaten. Onlardan ne farkınız kaldı? Yani makyaj nedir ya? Makyaj nedir? Allah verdiği o kadar güzel sular var. Tuzlu sular var, tatlı sular var, soğuk sular var. Güzellikle yıkanın, Rabbinize sığının, nurunuzu asıl güzellik iman nurundadır bunu. Yani bunu anlamamak ne kötü, ne kötü bir olay ya. Gerçekten çalgısız, çelgisiz insanlar iç içe girip de tepinmesi ya bu ziyan ya, ziyan, zulüm. Bol gelinlik, güzelce, adabınca olur, sade oturabileceğin bir yeterli ev, güzel ahlak ve Kabe, kalbe şifa kitaplar, Kur'an, işte Rabbimden gelen öğretiler, aklı çalıştıran bilgiler. İnsanlar ne der diye kahrolası bir put var. Eğer o putu baltayla yıkarsak her şey olur. Yani insanlara gösteriş yapacağım diye kendiniz dünya borcunun altına mı koyanı mı dersin? Daha beteri dünya kadar günahın altına gireni mi dersin?
Yani gerçekten acınası bir olay. Bu yüzden de bu kırın abi, kırın, parçalayın, atın. Yani insanlara, masumların, mazlumların faydalanabileceği bir yemek yedirin. Bundan daha iyisi o. Yani diyor yaşamda kayısı. Güzel duyurun düğününüzü insanlar önünde, Rabbin ve meleklerin şahitliğinde işte evliliğinize imanlı biri de şahitlik etsin tabii ki de sizden olan arkadaşlar ve öyle imza attın deftere işte devlet memuru olması gerekir onun, hayır, onlar saçmalıktan ibaret. Siz Allah'ın izniyle, Allah'ın şahitliğinde birbirinizi eş kabul ettiğinizde ve şahitleriniz, insanların şahitliğinde şeyi verin. Bu mevcut bu şeyler, düzen, insanları sömürü birbirine düşmanlaştırma üzerine düzen tabii ki de bizim yolumuz değil. Fıtratı bozan her şey insana, bu eşleri hele birbirine güvensizliğe sevk eden her şeyin şeytan oyunu olduğundan kuşku duymayız. Zaten kuşku yok. Olamaz da. Bu yüzden de bizim yolumuz hamdolsun. Yolumuz yordamımız belli. Yolu yordamı belli olmayan şeytanın aldattığı kişiler dursun, düşünsün, utansın. Ne diyelim ki? Fıtratı bozmayalım. Yani kınamayla da olmaz da hani bu da neye kafi gelecek? Ama yine de yani onu bari yapın, değil mi? Kınamayla da olmaz ama onu bari yapın insan. İnsan diyor yani. Bu kadar insan yaparken eğer ki Allah halini en iyi bilendir ama zulme karşı bir insan şey yapmışsa, artık ona gına gelmiş ve ayaklanmışsa, bu doğrultuda başına gelenlerin mükafatını Rabbi verir elbette ki. Çocuk istismarcılardan istiyorum. Yani idam dediğin bir insanın doğrudan kasteden, canına kasteden, işte bu tecavüz konuları da bunlar çeşitli uzuvların kesilip işte yeryüzünde bozgunculuk yapanların cezası dediği ayet tam olarak münasebettir. Hem ibret alem gezerler ortada rezil rüsvay bir hal içinde, hem de daha zor bir yaşantı olur. Artık bu insanlar da, buna yeltenenler de bilirler bunun şeyini. Yani bazı hiç yazılmasa çok şey anlatır. Siyasetçilerin genel halini bildiği halde bunlara daha kanan Ahmaklar elbette ki yaptıklarının bedelini, cezasını ödemeye mahkumdurlar. Bunu herhalde herkes bir canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki bir mümin öldürülmesi Allah katında dünyanın en zeval bulup yok olmasından daha büyük bir hadise yoktur. Allah'a yemin edersin, bir mümin öldürülmesi Allah katında dünyanın zeval bulup yok olması daha büyük bir hadise. Yani müminin öldürülmesi tabii ki Allah dilemesi olmaz ama Allah insanları bir süreliğine serbest bırakmıştır. Allah birinin canını kontrol altına almışsa, garanti almışsa almıştır. Ona hiç kimsenin hiçbir şey yapmasının ihtimali yoktur. Bu yüzden de Allah'a güvenip dayanmak imanların yoludur. Bunun harici yol zaten cehalet yoludur. Zaten çıkış yoktur onun harici bir yolda. Hiçbir kimsenin bulacağı bir çıkışı yoktur. Bunu asla ve katta unutmayalım. Evet, Allah'a dönelim. Nimetleri, güzelliklerin sahibi, lütfu hesapsız olan Rahman'a dönelim. Kendimize kıyanlardan olmayalım. Gerçekten ne güzellikler var edendir o, ne güzellikler var edendir. Subhanallah. O kadar büyük nimetlerin, lütfu, ikramın çok hesaplı nimet, yani şeyleri hesapsızken Allah'tan başka veli edinip de kendine kıyanların hali ne kötü, ahvali ne acıdır. Allah doğruları acısın. Bir zulmü engellemiyorsanız en azından onu herkese duyurun duyurabildiğiniz kadar. Zaten o da bir tür engelleme yoluna gider Allah'ın izniyle. Vicdanlar hareket ettiğinde, yani gerçekler, adalet isteyenler konuştuğunda ve bir haddini bil diye onlara bir çıkıştığında zulme kalkanlar, pisliklerin korku içerisinde ürpermemesi olanaksızdır. Allah'ın da onlara korkuyu kalplerini doldurmasıyla bu işte bizim atamız Adem Aleyhisselam ve eşine işte kendi cehaletini anırmış yani. Kendi cehaletini anırdığına şüphe var mı? O akılsızın. İşte onu dil uzatmış. Tabii ki de bu cahiller ne kadar kin de kutsalar, İslamiyet artık Allah'ın takdiriyle yeryüzünde hakim olma, nurun doğma vakti, buna hiçbir surette mani olamazlar. Şu anda hiçbir şey olmadığını zannetmeleri gerekir. Çünkü Firavun da bir zamana kadar Musa kendi aleyhine iş tutacak, onu Allah'ın izniyle yerle bir edecek olan düşmanın kendi içinde nasıl şey yaptığını bilmiyordu. İşte bugün de aynısı oluyor. Yani böylece kavmini hafife aldı, ahmaklaştırıp aldattı da onlar da ona boyun eğip yer hale gelir. Çünkü onlar doğru ve mantıklı düşünmeyi terk eden haktan yoldan çıkmış azgınlar sürüsüydü. Allah doğruları acısın. İsa Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ın getirdiği tabi olun. Kurtuluş uzanmak istiyorsanız elhamdülillah.